Herkese merhabalar. Bugün üç şubesi olan bir şirketin toplam ve ortalama gelirlerini hesaplayan bir program yapacağız. Hemen başlayalım. İlk önce scanner sınıfıyla başlıyoruz. Scanner scanner eşittir new scanner system nokta in komutuyla başlıyoruz. Kullanıcıdan bir bilgi almamız gerekiyor. Sonra hemen diyoruz ki lütfen birinci şirketin gelirini giriniz. Birinci şirketin gelirini girmesini istedik. Şimdi gelip kullanıcı buradan bir değer girecek. Integer tipinde bir değer girsin. Integer ilk gelire a diyelim. Eşittir. Next scanner nokta next int komutuyla buradan aldığı, girdiği değeri tuttuk. Sonra hemen devam edelim. İkinci şirketin bu sefer de isteyeceğiz. İkinci lütfen kibar olalım. Lütfen ikinci şirketin gelirini giriniz. İkinci şirketin gelirini de girdi. Buna da C, e, buna da bu sefer ne diyelim? Buna da integer b diyelim. B diye bir değişken kullanalım. Eşittir. Scanner next integer komutuyla devam ediyoruz. Çünkü karşısı integer. Buranın da integer olması gerekiyor. Şimdi son olarak üçüncü şirketin şeyini girme, e, gelirini girmesi gerekiyor. Lütfen yine kibar bir şekilde üçüncü şirketin gelirini giriniz. Bunu da dedikten sonra bunu da bir C değişkeniyle tanımlayalım. Integer C eşittir next integer komutuyla bunu da aldık. Şimdi bir toplam gelir hesaplayacağız. Bir de e, bu şirket başına düşen geliri hesaplayacağız. Onun için bir değişken at atayalım. Şöyle double cinsinden olsun. Belki virgüllü çıkabilir girdiğimiz sayılar. O yüzden double toplam gelir diyelim. Toplam gelir değişkenimiz eşittir. Ee, burada işlemi yapacağız. A e, ilk şirketin cirosu artı B artı C. Üçünün toplamı bizim için toplam geliri ifade edecek. Sonra e, şöyle diyelim. Ekrana yazılmasını istediğimiz şey sout komutuyla şirketler e, nasıl diyelim? Şirketin toplam geliri Şirketin toplam geliri, şuraya artıyla şuradaki değeri gelip buraya yazacağız. Toplam gelir. Toplam gelir. Şirketin toplam geliri, araya e, iki nokta koyduk. Buradaki gel, girilen değeri gelip buraya yazacak. E, bir de şube başına düşen geliri hesaplayalım. Onu da şöyle yapalım. Sout şube başına düşen ortalama gelir artı koyalım. Toplam gelir bölü üç. Neden üç? Çünkü üç tane şirketimiz var. Bir tanesine düşen değeri bulmak istiyoruz. Onun için üçe böleceğiz. Şu anlık tamam gibi. Çalıştıralım hemen. Lütfen birinci şirketin gelirini giriniz. on iki bin. İkinci şirketin geliri on beş bin olsun. Üçüncü şirketin geliri de yedi bin olsun. Şöyle virgüllü bir sayı çıktı. Çünkü double olarak tam, tamamlamıştık. O yüzden böyle bir sayı çıktı. Sıkıntı yok. otuz dört bin lira toplam bir gelir oldu. on bir bin üç yüz otuz üç lira da virgüllerle devam eden bir şekilde de şirket başına düşen gelir oldu. Uygulama bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.